Baki. Serdar Kurtuluş. Bir kez daha Serdar. Üç kişi arasından güzel çıktı. Filipescu, Cisse. Aydın topu önünde buldu. Aydın Karabulut ceza sahasına girdi Aydın. Aydın gol pozisyonu, verdi pasını. Bir şut ve gol! İşte gol! İşte gol! Beşiktaş bir, Duisburg sıfır. Batuhan Karadeniz. Batuhan Karadeniz. Gencecik, pırıl pırıl bir oyuncu. Beşiktaş'ın geleceği golü atıyor. Batuhan Karadeniz. Aydın'ın nefis asisti ama ondan önce akıl dolu bir Cisse pası. Aydın bakın böyle yarattı pozisyonu. Girdi ceza sahasına, kaldırdı kafasını, verdi pasını. Batuhan bitirdi. Beşiktaş bir, Duisburg sıfır. Dakika seksen altı. Çok iyi bir zamanlama.